Max win amına koyayım. Bol şans. Hadi bakalım. Yürüt oğlum. Güzel, devam. Devam, kızlarımızlar bir şeyler gelsin. Lan gelsin be. Hadi oğlum, buraya yürüseydi çok tatlı olurdu be. Hadi bebeğim. Lan Q'ler J'lere bak. Hadi oğlum, boş geçme. Şu kızlar gelirse vampir de gelir. Kızlar, kızlar, şu kızlar, kız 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 kız. Lan amına kodum kızı. Kızı bir otursa tamamdı yani. 400-500 bin lira verirdi.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Hadi oğlum. Süpersin. Devam. Devam et amına koyayım be. Devam et. Hadi oğlum be. Max win olsun be. Hadi bebeğim. Hadi oğlum. Boş geçme. Lan boş geçme. Güzel. Devam. Wild'lar var. Lan ya. Kız. Kız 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 da ağlar. Süpersin. Lan Max win ağlar da gelsin bari, Max yazsın ekranda. Max win amına koyayım. Yolumuzdayız. Tekle Max win aldık. Ama size dedim, dün ben 450 bin lirayı verdim. Bugün bu 600'ü alacağım dedim. Nasıl ama? Koyduk mu 600'ü? Beklediğinizde değdi mi gençler? Beklediğinizde değdi değil mi? Bak 70 bin liradan 600 bin lira para koydum. Sonra diyorsunuz abi bu para nereden geliyor? Nasıl bu kadar para kazanıyorsun? Yolumuzdayız. Çek.